Evet muhterem cemaat, bugünkü vaazımızın da sonuna geldik. Hepimize hayırlı günler olsun.
Allah razı olsun hocam. Sağ ol.
Muhterem Hoca Hazretleri, benim size bir sualim olacak. Ben hep karıştırıyorum vallahi. Acaba İslam'ın şartı kaçtır ve nelerdir hocam?
Tabii muhterem, cevaplayalım. Ya biz bu konuyu geçenlerde Hicabi ile bir istişare etmiştik. Bakalım bilgileri taze duruyor mu hala? Hicabi, Bey amcanın sorularını bir cevapla bakayım.
Tamam hocam. İslam'ın şartı 5'tir. Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek.
Maşallah. Aferin Hicabi, aferin. Aldınız mı cevabınızı muhterem?
Bak sen şu sahtekara. Nasıl da yolunu bulup cevap vermedi. Aldım Hoca Hazretleri, aldım. Benim size başka bir sualim daha olacak. Peygamber Efendimiz kaç yılında hicret etti?
622.
Aferin Hicabi.
Peki hicret ederken yanında arkadaşı kimdi?
Hazreti Ebubekir.
Nereye hicret etti?
Medine.
Aferin Hicabi.
Peki hicrete giderken eve kimi arkadaş olarak bıraktı?
Hazreti Ali.
Aferin Hicabi.
Hazreti Ali kaç sene halifelik yaptı?
5 sene.
Aferin Hicabi.
Hazreti Ali'den önce halife kimdi?
Hazreti Osman.
Aferin Hicabi.
Hazreti Ali kaç yılında şehit edildi?
662.
Ve subhanallah.
Aferin Hicabi.
Pekala Kerbela'da şehit edilen peygamber torunu kimdir?
Ya pes be kardeşim be. Sen nasıl Müslümansın ya? Ha? Sen nasıl Müslümansın? Bunu bilmeyecek ne var ya? Tabii ki Hazreti Hüseyin Efendimiz şehit edildi ya.
Yetti be! Yetti! Yetti arkadaşlar! Aa, görmüyor musunuz ya? Hiçbir şeyi cevaplayamadı.
Aha.
Neden? Çünkü hiçbir şey bilmiyor. Başkası cevaplandırdı onların yerine. Neden bu adam sahtekar?
Ya.
Sahtekar bu. Evet, gerçek hoca benim. O sahte hoca.
Ulan bu meczup buraya nasıl sızmış yahu?
Meczup? Ben meczup değilim. Meczup olan o. Ben gerçek hocayım. Evet, ben gerçek hocayım.
Bağır lan camide!
Bismillahirrahmanirrahim.
Adama bak ya, camiye girmek için kılık değiştirmiş.
Yani gerçekten de meczupmuş.
Kardeşim meczup değilim ben ya. Ben meczup değilim. Meczup olan bu işte. O meczup bu sahtekar hoca.
Yahu sakalından, sarığından, cübbenden utan. Sahtekar!
Kardeşim, sevgili mümin kardeşim bakın bu benim cemaatimi çaldı. Hırsız bu. Camini benden çaldı. Sahtekar hoca olan bu.
Sus lan, sus! Ulan resmen Cuma'yı sabote etmeye gelmiş bu ya. Bana bak, çıkarın bunu dışarı be.
Namık, sen sus oğlum. Ben seni sildim. Sen artık yok hükmündesin.
Abi gözünü seveyim. Ben Seval'i çok seviyorum. Bak böyle iki arada bir derede kaldım ama yapma ya.
Benle konuşma oğlum sen. Sen benle konuşma.
Kardeşim, yanlış yapıyorsunuz. Yanlış. Ben değil, ben kalacağım. Ben imamım. Bu sahtekar hocama bunu götüreceksiniz. Hadi bunu götür, bunu götür.
Ya durun, durun. Muhterem, ya bir camiden kimse dışarı atılmaz. Cami hepimizin camisi. Meczup da olsa onun da burada bir hakkı var yani. Yapmayın lütfen.
Seninle daha işimiz bitmedi efendi. Seninle işimiz daha bitmedi. Göreceksin gününü. Sen gününü göreceksin.
Yazık.
Bak. Seninle daha işimiz bitmedi.
Çok yazık.
Gitmiş uçmuş.
Hocam Allah'ımın adına kurban olayım ama bazı kullarına da iyilik yaramıyor ha.
Olsun Kenan Bey, olsun. Allah hepimizi görüyor yeryüzünde. Biz kendimize düşen vazifeyi yerine getirelim mi? Takdir Allah'ındır. Haydi.
Doğru.
Hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun hocam. Sağ olun.
Allah razı olsun.